Hatay'da sünnet töreni Türk örf ve adetlerine göre gerçekleştirildi. Hatay'da gerçekleştirilen düğün sünnet gibi programlarda olmazsa olmazı düğün yemekleridir. Bu kültür yıllardır sürdürülerek devam ediyor. Hatay'ın Altınözü ilçesi Karsu Mahallesi'nde gerçekleştirilen sünnet merasiminde tüm adetler yerine getirildi. Karsu Mahallesi'nde erkekliğe ilk adım atacak olan minik Ali Eymen'in düğünü öncesinde evinin bahçesinde davetlilere kazanlar dolusu çeşit çeşit yemekler ikram edildi.
Yemek dağılan yeri de istiyor.
Yemeklerin yenmesinin ardından ise davullar eşliğinde evinden ata bindirilen Ali Eymen tüm davetlilerin katılımı ile mahalle turu attı. At üstünde giden sünnet olacak Ali Eymen'e annesi Leyla, babası Yusuf Keremoğlu ve akrabaları da eşlik etti. Yapılan yürüyüş sıkça oyunların oynanmasıyla beklemek durumunda kaldı. Gündüz at üstünde gezen Ali Eymen'in eğlencesi gece ise düğün salonunda son buldu.